Arkadaşlar merhaba. Yeni bir ruble kazanma sitesine daha hoş geldiniz. Bu tanıtacağım site yatırımlı bir site arkadaşlar. Başta onu söyleyeyim. Ve beleş 100 ruble alma sitesi arkadaşlar. Bedavadan 100 ruble alacaksınız. Bunun altını çizerek söylüyorum. Şimdi yatırım lafını duyup da hemen çıkacak kardeşlerim için de bir müjdeli haberim var. Şimdi siteyi şöyle tanıtmaya başlayayım ben arkadaşlar. Platin.tit toplam kişi sayısı işte yeni 444, çevrim içi 17, şu an açık olan ve projenin rezervi adamlar 13.547, yani yanlış rezerv yatırım mı? Pardon. Rezerv ne demekti? Aynen. Önce 13.541 rublesi var bu sitenin ödeyeceği hala. Lansman gördüğünüz gibi 04.24 tarihinde, yani dün açıldı site arkadaşlar. Site yeni. Buna benzer iki tane daha site vardı arkadaşlar. O siteler de güzel güzel kar ettirdi. Yatırım olduğu için ben tanıtmak istemiyorum. Eğer hani yatırımcı olsa bile tanıt diyorsanız aşağıda hani yorum belirtin ki ben de tanıtayım arkadaşlar. Böyle ufak yatırımında 10 ruble, yani çok bir çuval yüküyle ruble yatırmadım. 10 ruble yatırdım. Ha, 10 rubleyi bulamayan kardeşlerim olursa da bir tane video yayınlayacağım. Her gün 1 ruble bedavadan hiçbir şey yapmadan, bakın hiçbir şey yapmadan sadece siteye gireceksiniz, rubleyi toplayacaksınız, çıkacaksınız. Günde 1 ruble. Sadece günde 1 ruble. Tabii onun taktiği var. Onu da göstereceğim. Hani onu katlayabilirsiniz. Orada tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi bu sitemiz bizim. Eğer varsa bir YouTube kanalınız arkadaşlar, yani veyahut da herhangi bir şey YouTube kanalınız olsun. Açın arkadaşlar, olmadı. Burada görüyorum, tanıtıyoruz şöyle siteyi. Tanıtıyormuş gibi yapıyorum siteyi, tamam mı? Sizler de tanıtın arkadaşlar böyle. Kabineye gelin. İşte buraya gösterin. Şu aşağıya daha göstermem. Aşağıya göstereceğim. Ekle kısmından gördüğünüz gibi paranızı ekleyebilirsiniz. İşte 500 ruble, 42 ruble falan vesaire diye. Toplayın kısmında gördüğünüz gibi rublenizi böyle toplayabilirsiniz. Bakın 0.1 ruble önce toplanıyormuş. Çekin kısmında buradan rublenizi çekebilirsiniz. 1.1 ruble olunca çektiriyor site. Haberiniz olsun. Şöyle minimum 1.1 olmak yani. Bonus kısmına geliyoruz arkadaşlar. Varsa dediğim gibi YouTube kanalınız. Burada YouTube kanalınızda bu siteyi biraz tanıtın arkadaşlar. İşte benim yaptığım gibi şuralara basın. Bunları falan gezin. Şuraları falan gösterin. Bakın 22.41. Adam yaklaşık 4 dakika önce bir ödeme almış. Ondan önce bir ödeme alan var. 22.38'de biri yatırmış para. Böyle böyle görebilirsiniz. Adam 200 ruble yatırmış. Sen deli misin? Manyak. Abi 100 ruble yatıran var. Siz delisiniz deli. Neyse. Birinde kanıtlı gördüm arkadaşlar. Adamlar tak yatırmışlar direkt. Aynen şöyle de bonusu kazanabilirsiniz. Hakikaten ne verdi lan bonus? 0.15 verdi gördüğünüz gibi. Aşağıya link vereceğim. Buradan üye olun arkadaşlar. Ya olmasa da canınız sağ olsun. Varsa bir 10 rubleniz yatırın. Yoksa yapacak bir şey yok. Hani en az 10 rubleyle başlayabiliyorsunuz bu sitede. Varsa bir 10 rubleniz yatırın arkadaşlar. Yoksa hiç bulaşmayın bu işe. Hadi hayatta hani hiç güvenmiyorsanız hiç bulaşmayın arkadaşlar. Hani benden size tavsiye, elinde hani fazla rublesi olan varsa bir yatırsın bu siteye.
Bir de hani şöyle YouTube'da bir video çeksin, siteyi tanıtsın böyle ekle kas, işte toplayın, çekin bonus kısmını. Buraya linkini atsın, göndersin arkadaşlar. 100 ruble adamlar gönderiyor. 5 dakika içerisinde gönderiyor. Kanıtlı. Bunu bir tane de içerik üreticisinden gördüm. Adam kanıtlı. Adamın burasında anlatıyor. Ücretlisinde burada 100 ruble var. Ben inşallah hani bana da gelirse ben de çekerek size burada göstereceğim arkadaşlar. Şöyle gelin siteleri böyle tanıtın ya. Şöyle şöyle yapın sadece. Gelin buraya anlatın. Adamlar zaten Türkçe anlayacağını ben pek düşünmüyorum ama bakın burada başka bir siteyi tanıtıyor. Oraya da bakarız, gireriz birazdan. Evet, söyleyebileceklerim bu kadar. Varsa dediğim gibi bir 10 rubleniz yatırın arkadaşlar. Yoksa da hiç bulaşmayın. Site yatırım mı ama buna benzer çok site vardı. Yani birçoğu kandırıldı. Birçoğu kandırmadı ama bunun sahipleri, şimdi bunun sahipleri derken buna benzer hani bu site gibi iki tane daha site vardı. İkisi de aynı gün açılıp ikisi de aynı sahipten ödediler. Yaklaşık 25 güne kadar falan ödediler. Yani bakın bu site daha birinci günde 25 gün sonra ödemeyi bıraktılar adamlar. Daha bu site bir gün açılmış, dün açılmış. Hani en az onlar kadar hadi gitmese kadar, onlar kadar gitmese bile 20 gün gider. 20 günde bakın ya ben 10 rublemi atırdım buraya. 10 rublem. Günlük bana karı nerede? Günlük karı nerede? Günlük iki buçuk ruble. 8 günde 20 ruble. 8 günde 20 ruble. Hadi 20 gün mü gitsin? 16 günde 40 ruble. Hayırlı olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hani bizim biraz Türk insanı hemen şey yapmak istiyor. Adını siz söyleyin. Bugün verdim parayı, yarına 5 katını istiyorum ya. Öyle olmuyor arkadaşlar her şey. Öyle olursa bu adamlar hemen hani patlar. Spam olur. Hani scam olur siteler. Adam kaçar yani, senin paranı koyar kaçar. Ondan dolayı biraz sabırlı olmak gerekiyor bu işlerde. Dediğim gibi söyleyebileceğim bu kadar arkadaşlar. Varsa bir YouTube kanalınız, gelin buraya videonu atın. 100 rubleyi alın arkadaşlar. Ben olursam zaten video ile kanıtla gösteririm. Kendinize çok çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.